Bilgisayarınıza bağladığınız harici disklerin, SD kartların ve diğer tüm aksesuarların masa üzerinde bir simge olarak gözükmesi için ne yapmanız gerekiyor? Varsayılan olarak bu ayarlar aktif gelse de bazı durumlarda kapalı olabiliyor ya da kapanmış olabiliyor. Bunu tekrar aktif hale getirmek aslında çok kolay. Bu işlem için Finder menüsü altında Tercihler seçeneğine tıklıyoruz. Finder tercihlerinin genel bölümünde şu öğeleri masa üstünde göster başlığı altında yer alan tüm seçenekleri arzumuza göre işaretleyebiliriz. Eğer sabit disklerin masa üstünde görünmesini istiyorsanız sabit diskler seçeneğine onay vermeniz gerekiyor. Ve bilgisayarda yer alan tüm sabit disk bölmelerinin, bu bilgisayarda bir tane olduğu için bir tane çıktı, birden fazla bölmede olabilir, masa üstüne geldiğini göreceksiniz. Varsa takılı bir harici harddisk, onu görüntülemek için harici diskler ve SD kart gibi bir takım aksesuarların, bir takım ek genişlemelerin gözükmesini istiyorsanız CD'ler, DVD'ler ve iPod'lar seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu seçeneğe tıkladığımızda şu an halihazırda MacBook'uma takılı olan bir SD kart masa üstünde belirdi.